Merhaba hanımlar, yine ben. Bugün gözaltı torbalarımız için ne yapacağız?
PB serum yapacağız.
PB serum yaptıracağım arkadaşlar. Çok etkili bir çözümmüş. Florence Nightingale Hastanesi'nde Nur Hanım yapıyor doktorumuz. Şimdi birazdan size hem uygulamayı göstereceğiz hem de nasıl tedavi olacağını Nur Hanım size anlatacak.
Merhabalar, ben Doktor Nur. Bugün hastamıza PB serum yapacağız. PB serum son dönemin en güzel enzimatik tedavi yöntemidir. İçerisinde kolajenaz, lipaz ve liyaz var. Bu sayede hem yağ birikintilerini azaltıyor, yüzümüzdeki ödemi alıyor ve cildimizin kalitesini arttırıyor.
Ama şeyle nedir o?
Anestezi kremimizi uyuşturduk.
Uyuşturduk. O yüzden iğneleri hissetmiyorum arkadaşlar. En korktuğum kısım buydu. Evet, şimdi bu gözüm bitti. Bu gözüme geliyoruz.
İlk 3 gün birazcık gözde şişkinlik olması normal. 3 haftadan sonra etkilerini görmeye başlayacağız. Tabii bu süreçte hastalarımızın da biraz daha karbonhidrattan zayıf diyetlere yönelmesi gerekiyor. Ve günde 3 litre yaklaşık su içmesi çok önemli.
Su içeceğiz. Su içiyoruz zaten.
Evet, İnci Hanım'ı ben zaten tanıyorum. Kendisi düzenli spor yapan, diyetine dikkat eden birisi.
Evet. Nasıl durayım? Böyle mi daha iyi?
Böyle iyi şu anda benim için. Korkulacak bir işlem değil gördüğünüz gibi.
Evet, gayet güzel. Bakın hiç hissetmiyorum. Birazcık iğneni sıvı gelince birazcık hissediliyor.
Ama hiç korkacak
Evet.
bir şey yok.
Doktorumun eli de çok hafif, hiç hissetmiyorsunuz.
Hastamız çok tatlı.
Ay sağ olun, teşekkürler.
<laughs>
Şu an Okmeydanı Florence Nightingale Hastanesi'ndeyiz.
Direkt adliyenin karşısında bizim hastanemiz. Çağlayan Adliyesi'nin.
Ataşehir Şube'ye de geliyor kendisi.
Evet, İnci Hanım'la da tanışıklığımız oradan oldu.
Evet.
Ataşehir şubemizden. Kendisi çok renkli bir hastamız.
Sağ olun.
Arkadaşlar şimdi aynı iğneyi gıdımıza uyguluyoruz. Biliyorsunuz benim gıdım çok fazlaydı. Bu erimiş hali. Yaz tatili girdi tabi. Şu an az bir bölge kaldı. Onu da bu neyle? Enzimle yapıyoruz.
Evet, yine kolajenaz, lipaz ve liyaz enziminin birleşimiyle yapıyoruz. Özellikle bunda yoğunluklu olarak lipaz enzimi var. Lipaz da lipidlerin parçalanmasını değil, küçük boyutlara gelmesini sağlıyor. Yağlarımızı yıkmıyor, aksine küçültüyor.
Bu arada bu iğneyle zayıflayanlar da varmış.
Tabii, her yere uyguluyoruz.
Her yere uygulanıyormuş. Yine uyuşturduğumuz için çok acı yok. Çok değil, hiç acı yok hatta. Bu arada gözlerim morarmış galiba.
Evet, bir tık şöyle küçük morarmalar oldu. Mineciğim bir tane de benden.